Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor, neler yaşayacaksınız, muhtemel geleceğiniz ne olabilir, size karşı düşüncelerinde neler var? Bunlara dair bilgiler almak için bir video çekeceğiz. İki destem var. Her iki deste için eril dişil konuşturma kartı seçip size ne söylemek isterdi buna da bakmak istiyorum. Siz şimdiden odaklanıp destenizi seçin lütfen. İsterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Ben sizi bekletmeden birinci destemle başlamak istiyorum. Genel bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Tamamen uyumlanamayabilirsiniz. Size uyduğunu düşündüğünüz bilgileri değerlendirebilirsiniz. Size uymadıysa diğer desteğe geçebilirsiniz. Bakalım şimdi aklınızdaki kişiyle sizi neler bekliyor? Size karşı düşüncelerinde neler var? Bu kişiyle ilgili hangi bilgileri almanız gerekiyor? Neyi bilmelisiniz? Aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilmelisiniz? Sizi neler bekliyor bu kişiyle ilgili? Konuşturma kartımı en son seçeceğim. Önce bir anlatayım. Ekstra kartlarda seçeceğim. Kılıç dokuzlusu, kupa prensi, kılıç altılısı. Biraz sıkıntılı bir durum var. İmparator ve değnek onlusu. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi hem bir kupa prensi hem bir imparator. Şöyle ki kupa prensi biliyorsunuz olgunlaşmamış enerjileri anlık hareket eder, flörtü sever, ilişki yaşamayı sever ama ileriye dönük düşünmez. Yapması gerekenleri yapmaz. Sizi hep beklenti içinde bırakır. Flörtü sevdiği için de sadece size karşı bir bağlılığı yoktur. İlişki adamıdır kendisi aslında. Bu sebepten sizi zorlayabilecek bir şahıs kendisi. Hep bir keyif almak ister ilişkiden. Yani sorumluluk olmasın, sıkıntıya girmeyelim, keyif alalım. Benden çok da bir şey bekleme, benim aldıklarımla benim sana verdiklerimle yetin der. Ve imparatordur. Yani bildiğimi okurum, ben ne istersem onu yaparım. Yeri gelir çok sert bir adam olabilir, duygusuz bir adam olabilir, kendisini düşünür. Bu kişiyle böyle bir akış yaşayacaksınız. Hatta zaten bu akışı yaşamış bile olabilirsiniz. Bu kişinin sizi sıkıntıya sokacağını, çok fazla düşündüreceğini, ne istiyor bu adam? Belki de bunu sorgulayacaksınız. Ya da neden böyle davranıyor, neden düzelmiyor? Belki de bunu sorgulayıp bunun sıkıntısını yaşayacaksınız. Ve burada bir uzaklaşma görüyorum kılıç altılısıyla. Hem bu kişinin uzaklaşması hem de artık bir kopuş, yani aranızda bir şekilde bağlar kopacak. Zaten kurulamıyor bu kişinin davranışlarından kaynaklı ama bir kopuş da var burada. Tabii bunu siz de gerçekleştirebilirsiniz. Hani yeter artık, ben daha fazla buna katlanamam deyip siz de uzaklaşabilirsiniz. Ve değnek onlusu. Değnek onlusu hem sizin üstünüzdeki yükler arkadaşlar, hem de bu kişinin üstündeki yükler. Yani bu kişi size karşı bu olumsuz davranışları sergilerken bunu sadece size yapmıyor. Yani ilişki genelinde, hayatında zaten bunu yapıyor. Ve kendi yaptıklarından kaynaklı kendi üstünde de bir yük olacak bu kişinin. Bu nasıl olacak? İstediğini bir şekilde bulamayacak, tatmin olamayacak. Hep bir doyumsuzluk olacak, kendi üstünde bir yük hissedecek. Hem size yük bindirecek, hem kendisi sıkıntı yaşayacak ama burada daha çok sıkıntıyı sizin yaşayacağınızı söyleyebilirim. Sorumluluk almak istemeyecek. Diyecek ki sen al bütün sorumluluğu, ben ne istiyorsam onu bana sun, gerisini boş <laughs> ver diyecek açıkçası. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişiyle olan durumlar. Bu kişiye karşı kılıcınızı çekebilirsiniz. Yani çok fazla sıkıntı yaşadım, çok fazla ödün verdim, beni çok üzdü ve zaman zaman, belki de her zaman kılıç kraliçesi moduna geçebilirsiniz. Yani ben ne istediğimi biliyorum, senin nasıl biri olduğunu farkına vardım. Artık müsaade edemem bazı şeylere, yani duygusal davranamam, mantığımı konuşturmalıyım ve artık bir sert olacağım, yani bir kızacağım artık. Hani artık seni kabul etmeyeceğim bu şekilde deyip böyle bir kılıç çekme moduna gireceksiniz. Yani bir savaşçı mod ve duygular biraz geri planda kalacak. Bu kişi size tekrar adım atabilir arkadaşlar ki zaten burada bu kişinin prens olması tekrar tekrar gelmesi demektir. Yani bu bir anlık yaşanıp biten bir şey değil ve bu kişi size tekrar gelebilir ama bu kişi size geldiği zaman siz ona bu sert yüzünüzü göstereceksiniz. Onun beklediği şey, sen nasıl ki bana ne istersem sunuyordun, sen şu sıkıntıları yaşıyordun ama yine de ben bir şekilde senden istediğimi alıyordum ve ben mutluydum, ben otoriteydim bu ilişkide. Ama şimdi artık aranızdaki bağlar kopacak ve siz böyle bir sert, bir soğuk, farkındalığınızın arttığı bir döneme gireceksiniz ve bu kişi size gelecek. Yalnız bu kişi sizden beklediğini bulamayacak. Bu da onu bir yıkacak, öyle söyleyeyim size. Yani her zaman ben gelirdim ve sen bana istediğimi verirdin diyecek ama bakın yine yani sizden bir beklenti içine girecek. Diyecek ki sen beni bekliyorsun ve ben sana geldiğimde sen beni olduğum gibi kabul edeceksin ve sen yine bana istediklerimi sunacaksın diyerek gelecek ama sizden bunu bulamayacak ve bunun üzüntüsünü yaşayacak.
Burada bir kılıç, tekrar bir kılıç. Hızlı bir gelişme olacak arkadaşlar. Bu kişi size çok ani bir şekilde gelecek ve neden bana karşı soğuksun? Bunu dert edecek, bunu düşünecek ve bunun üzerine bir çalışma yapacak. Bakın burada bir yıkım var. Bu kişi bir yıkım yaşayacak. Hem sizinle ilgili, dedim ya sizden beklediğini bulamamasıyla ilgili, sizin ona verdiklerinizi kaybetmesiyle ilgili, hem de bu kendi yaptığı davranışlardan kaynaklı karma deyin ya da başka bir şey deyin. Aradığı ilişkiyi, samimiyeti vesaire hiçbir yerde bulamadığından hayatının bazı alanlarında sıkıntılar yaşayıp kendisi sırtından bıçaklanacak. Yani nasıl ki bu kişi birine bağlı kalmayıp ondan ona gidip flörtler yaşayıp sizi üzdüyse ve bunu düşünmüyorsa, kendisi kendi akışında insanlardan kaynaklı bir takım sıkıntılar yaşayacak. Belki aldatma, belki yalan dolan bir şeyler yaşayacak ve çok fazla yük hissedecek üstünde. Size ihtiyaç duyup size adım atacak. Burada çok fazla böyle aşık ya da kör kütük bir kişi beklemeyin ya da gerçekten böyle çok fazla pişmanlık da beklemeyin ama hani yaşadıklarından kaynaklı size muhtaç olduğu için gelecek diyebilirim. Biraz bir şeyler kafasına dank edecek yani. Fakat işte sizde aradığı o samimiyeti ya da o artık hadi beni sar sarmala bana iyi gel durumunu bulamayacağından kaynaklı bir üzüntü yaşayacağını söyleyebilirim. Artık siz kendinizi koruma moduna alıyorsunuz. Yani ben değerimi biliyorum, ben senin bana yaptıklarını kabul edemem diyerek mantıklı bir duruş sergiliyorsunuz. Değnek 8'lisi. Bu kişi size çok hızlı gelecek bakın. Kılıç ası da çok hızlı bir adımdır. Değnek 8'i de bir haberdir, bir adımdır, çok hızlı bir gelişmedir. Bu kişi size bir anda gelecek. Bir denge kurma çabası içinde olacak. Yani durum dengesizdi ve size geldiğinde sizin ona verdiklerinizi tekrar alabilmek adına bir böyle bir denge kurma, daha böyle normal davranma gibi bir süreç ve duygusal anlamda şöyle diyeyim, kupa kralı gibi gelecek. Yani ben istediğimi alırım, sert bir adamımdan kupa kralıyım artık, sana duygularımı açacağım, ne istiyorsan sana vereceğim diyerek gelecek. Ama burada ben dikkat edin diyorum. Neden? Çünkü bu kişide prenslik var, kupa kralı var, imparator var. Yani siz ona yelkenlerini indirdiğinizde aynı döngüler tekrar yaşanabilir. Burada size adım atma sebebi sizi kaybetmek istememesi, sizin ona verdiklerinizi kaybetmek istemeyişi. Başka bir yerde sizin ona verdiklerinizi, o konforu, o sevgiyi, o samimiyeti bulamayışı. Ve bu kişi hala kupa üstünden ilerlediği için ve kupa kralı bizi uyarır der ki sevgisini, ilgisini sunabilir ama dikkat et bak, bu kişi bir anda bir başka yere de yönelebilir.
Yani ben burada adım görüyorum, bir şeyler yapma isteğinde olduğunu görüyorum. Ama yine de siz hemen yelkenleri suya indirmeyin. Evet, bir şans verin fakat bir bakın, gözlemleyin bakalım gerçekten de değişebilecek mi ileriye yönelik. Şimdi bakalım bu kişi size ne söylemek isterdi? Aklındaki kişi sana ne söylemek isterdi? Ters tuttum desteği. <laughs> Aklındaki kişi sana ne söylemek isterdi? Geri dönsem kabul eder misin? Görünüyor mu? Şöyle ışığı biraz bu tarafa doğru çekebilirsem. Geri dönsem kabul eder misin? Yani dedim ya, kişi adım atacak ve burada bir böyle imparator gibi olmayacak artık. Yani ben istediğimi alırım modunda olmayacak. Sizi şu soğuk halden sizi çıkarabilmek için sevgisini, ilgisini, arzusunu vesaire bir şeyleri size sunmaya çalışacak. Ve kabul görmek isteyecek. Hadi bir tane daha seçelim. Bakalım ne çıkacak. Gelmiyor kart. Aa. <laughs> Geçmişin kötü anılarından arınamadım. Ya işte burada zaten belli. Yani olumsuz bir takım durumlar yaşatmış belli. Ve dedim ya, bu yaşattığı şeyleri kendisi de yaşıyor aslında. Yani sizinle bu olumsuzluğu yaşarken sizden alabildiğini alıp gittiği zaman mutlu mesut bir hayat sürmüyor aslında. Ve sizinle olan geçmiş durumları düşünüyor aslında. Arınamamak da bu. Hani farkında, bak ben bunu yaşatıyorum ama ben de hayatımda olumlu bir şey yaşayamıyorum. Bunları farkında, yani bir farkındalıkla gelecek size. Birinci desteği seçenler, durum bu. Umarım deste size fayda sağlar, açılım yol göstermiştir. Eğer teşekkür etmek ve bana destek olmak isterseniz beğenebilirsiniz videoyu. Yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi ben ikinci desteme geçiyorum. Bakalım ikinci destede bizi neler bekliyor. Merhabalar, ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Şimdi bakalım bu kişiyle ilgili sizi neler bekliyor? Kartlar bize hangi mesajları verecek? Sonra eril dişil konuşturma destemden bu kişi size ne söylemek isterdi? Buna dair bir açılım gerçekleştireceğiz. Aklınızdaki kişiye dair neyi bilmelisiniz? Bu kişiyle yakın gelecekte neler yaşanacak? Size dair düşünceleri nedir? Her türlü bilgiyi şu an almak istiyoruz.
Genel açılım olduğunu unutmayın arkadaşlar. Tamamen uyumlanamayabilirsiniz. Biliyorsunuz. Değnek onlusu, kılıç kralı, güç, para üçlüsü ve kupa şövalyesi. Karşımızda eril taraf sert, otorite olma çabası, soğuk, ya duygulara çok önem vermiyor, değer vermiyor, duygusuz bir karakterdi ya da duygular geri plandaydı, mantığı ve kendi istekleri ön plandaydı. Veya duyguları içinde yaşayan ve kolay kolay açığa vuramayan birisi, zor seviyordur mesela, zor bağlanıyordur, zor duygular besliyordur. Bu size ve ona bir yük aslında. Yani hem kendisi üstünde bir yük hem sizin üzerinize bir yük oluşturuyor bu kişinin davranışları ve burada siz de güç konuşturacak olabilirsiniz. Yani sen bana ne kadar sert geliyorsan ben de o kadar sert davranırım. Hani bir boyun eğme yok sizde, öyle söyleyeyim. Boyun eğmeyeceksiniz. Yani karşılıklı bir güç gösterisi yaşanabilir aranızda. Eğer ki şu an bir adım yoksa, yani görüşmüyorsanız, konuşmuyorsanız ya da konuşuyorsunuz fakat bir sert tutum varsa aranızda, ben eril tarafından size bir adım geleceğini görüyorum. Yani bu eril adım aslında. Tabii şu an hani beni belki erkekler <laughs> izliyordur olabilir ama burada daha çok erilden bir adım var. Ben şu kılıç kralının kupa şövalyesine dönüşerek geleceğini görüyorum. Yani daha bir duygusal, sana olan duygularımı farkına vardım. Seninle aşk yaşamak istiyorum. Şu aramızdaki soğukluğu bir giderelim gibi. Para üçlüsü hem yeniden bir araya gelmek hem sözler, vaatler vermektir. Yani bu kişiyle yine geleceksiniz. Bu kişi size gelecek. Belki de sizin soğuk, sert tavrınız onu etkilemiş olabilir. Yani bu tavrı takınıyor oluşunuz onu tetiklemiş olabilir. Para prensi. Kupa altılısı. Kupa altılısı geçmişe bir özlem diyebilirim. Size bir özlem. Bu kişi sizin kalbinizi kırmış. Bu kişi sizi üzmüş. Burada ya yalan var ya aldatma var, bir şey var, üçüncü bir durum var. Ama bu kişinin size bir bağlılığı var. Bu kişi sizi mantıklı, ne istediğini bilen ve onun için hem kendiniz hem onun için her türlü fedakarlığı gösterebilecek biri olarak görüyor. Ve ona siz kıymet ve değer vermişsiniz ve o bunu özlüyor. Sizinle olan geçmişi düşünüyor burada ve bu kişi size adım atacak. Bu kişi kesinlikle gelecek. Bu kişi mantık konuşturacak. Yani şöyle mantık, sana dair ne varsa düşüncelerimde, hislerimde her şeyi farkındayım. Ve seni kaybetmek istemiyorum düşüncesiyle gelecek. Ama burada bu kişinin bir üzüntüsü olacak. Ya bu kişiye sert davranacaksınız, onu hemen kabul etmeyeceksiniz. Belki güvenmeyeceksiniz.
Bu kişinin burada sizinle ilgili kaybettiğini düşündüğü, üzüldüğü bir durum var. Sizi kaybettiğini düşünüyor aslında. Burada tabii sert ve soğuk bir kişi olduğu için bunu göstermekte zorluk yaşayacak olabilir ama ben bu kişinin duygularını ve hislerini size açacağını söyleyebilirim. Yalnız şuradaki üçüncü etki, buna dikkat etmek lazım. Yani sizin kalbinizi kıran şey neyse o üçüncü etkinin ortadan kalkması gerekiyor. Kalkmazsa yine sıkıntılar yaşanabilir. Sizin ona güveniniz pek yok gibi. Yani bu kişiyi kabul etsem mi etmesem mi, düzelir mi düzelmez mi pek bilmiyorsunuz gibi size çok fazla sıkıntılar yarattı galiba. Çok fazla sıkıntı oluşturdu. Bir kararsızlık enerjisi var burada. Ne yapsam bilmiyorum şeklinde bir kavga dövüş. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu kişi size geldiğinde, bu kişi adım attığında aranızda bir tartışma, bir çekişme yaşanabilir. Şu üçüncü durumla ilgili olabilir bu. Çünkü burada bir kararsızlık var. Ne yapsam, ne etsem, kabul etsem mi, etmesem mi, güvensem mi, güvenmesem mi şeklinde. Ve aranızda yaşanan sorun her neyse bununla ilgili bir çatışma ve tartışmaya girebilirsiniz. Ya da üçüncü etkiler size karışabilir. Yani burada kısacası bu kişi sizi özleyecek, sizi isteyecek, sizi kaybetmek istemeyecek, sizi düşünüyor. Ve burada bir adım görüyorum ondan ve sizin o soğukluğunuzu kırmak isteyecek, sizin o sevginizi, ilginizi almak isteyecek. Fakat üçüncü bir durum var burada. Ya bu kişinin karakteri ya bu kişinin araya kattığı üçüncü kişiler vesaire. Bundan kaynaklı bir tartışma, çatışmanız olacak. Biraz böyle sıkıntılı bir süreç yaşayacaksınız. Bakalım şimdi bu kişi size ne söylemek isterdi? Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Sorunlarımla uğraşıyorum. Şimdi bu sorun, şimdi dedim ya bu kişi düşünecek. Hani kendi yaptıklarını, buradaki bu sert davranışı ve şuradaki şu üçüncü kişi durumunu. Aşamadığı bir takım problemler olabilir. Yani atıyorum bu kişi hep üçlü ilişki yaşayan biridir ya da hayatında biri varken siz girmişsinizdir ya da siz hayatındayken bir başkasına yönelmiştir. Sorun her neyse çabalıyor ama bir türlü aşamıyor. Ya karakterini ya davranışlarını bir şeyleri aşmakta zorluk çekiyor. Senin yerini dolduramadım. Yani senden uzaklaştığında da senin yerini dolduramamış ki zaten dedim ya burada. Bu kişi sizi özlüyor, sizi istiyor. Sizin eksikliğinizi hissediyor. Bunu zaten söyledik. Ve son.
Seni anlamakta güçlük çekiyorum. Bu da çok normal. Neden? Çünkü dedim ya bu kişi sert ve biraz otoriter çıkıyor diye. Şu kartlarımı bir kaldırayım da şöyle kenara. Şimdi burada bu kişinin biz Kılıç Kralı olduğunu gördük. Kılıç Kralı zaten dedim ya işte ya duygusuz ya duyguları geri plana atıp kendi düşüncelerine önem veriyor diye. Bu kişinin Kılıç Kralı olması zaten seni anlamakta zorluk çekmesi birebir. Çünkü sert. Çünkü ben ne diyorsam odur. Ben ne istiyorsam odur moduna girebiliyor. Senin duygularını görmezden gelebiliyor ya da anlamayabiliyor. Bu kişinin sorunu bu. Ve aranızdaki sorun da bundan ileri gelecek. Yani sorunlarıyla baş edememesi, kendini değiştirememesi ya da işte üçüncü etki, bu olumsuz etkiyi bir türlü değiştirememesi, seni zaman zaman anlayamaması. Bu kişi için değişmek ya da bir şeyleri değiştirmek biraz zor anladığım kadarıyla. Bu kişi sizi biraz zorlayabilir. Aslında bir potansiyel var, değişme isteği var. Senin değerini biliyor, yani senin yerini, seni seviyor ve bir özlem var fakat biraz zorlu bir süreç olacak diyebilirim. İkinci desteği seçenler umarım deste size fayda sağlar ve yol göstermiştir. Umarım bu tatlı desteği de sevmişsinizdir. Bunu ben kendim tasarlamıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.